Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da şok ayrılık. Geçtiğimiz hafta ekranlara gelmeyen Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'ın yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmanda geçen diyaloglar izleyenlerin kafasını karıştırırken dizi hayranları nasıl bir sürpriz ile karşı karşıya kalacağını merak ediyor. İlyas'ın sözleri ise Ceylan'ın diziden ayrılacağı sorularını beraberinde getirirken sosyal medyada dizi hayranları yüzlerce yorum yapmaya başladı bile. Bu hafta tüm Edho hayranları yeni bölümde kim ölecek, kim veda edecek sorusunu arıyor. Edho'da kaçırılan Ceylan, gitmek üzere olan İlyas Çakırbeyli ve ölüme yürüyen Alparslan Çakırbeyli arasında şok bir gerçek yaşanacak. Önce dizide kalan isimleri açıklayalım. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz Fethi'nin adamlarının kaçırdığı Ceylan ölmedi. Ceylan, Hızır Çakırbeyli karşısında koz olarak tutulmak istiyor. Ceylan güzel bir operasyonla kurtarılacak ve Edho'ya devam edecek. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz İlyas artık veda etmek istiyor. İlyas ve Ömür karakterleri memleketlerine gitmek için Hızır'dan izin istemeye hazırlanıyor. Ancak hem Edho'da aileden şok veda hem de Haşmet Façalı ve Behzat Façalı evine baskın İlyas'ı dizide tutacak. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da bu hafta büyük bir ayrılık yaşanacak. Alparslan Çakırbeyli karakterini canlandıran Yunus Emre Yıldırımer sevilen diziye veda ediyor. Senaryo gereği ölerek diziye veda edecek Alparslan'ı Hızır Çakırbeyli ve Kimsesiz Baba kurtaramayacak. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz bu hafta ayrılıklar peş peşe yaşanırken Caner Kurtaran Edho'ya dahil oluyor. Daha önce Yaprak Dökümü dizisinde rol alan Caner Kurtaran o dizide Meryem Çakırbeyli karakterini canlandıran Deniz Çakır'a aşıktı. Sosyal medyada Şevket geldi ancak Ferhunde gitti yorumları yapıldı.